Sakın korkmayın. <laughs> Biz geldik.
Beni alet ediyor.
<laughs> Ya bakar mısınız arkadaşlar? Benimkisi manyak mıdır nedir? Bana da tutturmuş maske maske.
Uyuyacağız biraz sonra.
Yüzümü şey yapacakmış.
Saat 3.
Yüzümü böyle güzelleştirecekmiş. Bir de gözlük, bu gece yatma gözlüğü verdi bana. Ben takamam bunları. Bayılacağım. Vallahi bayılacağım. Ter döküyorum şu an. Kendi takıyor. Bana niye taktırıyor? Benim zaten ihtiyacım yok ki. Yalan mı ama ya? Bakar mısın şuna? Kendine takmış, bana da taktırıyor. Taksana sen de gözlüğünü.
Utanıyorum.
Taksana kurban. Bana ne diyor be ya?
Utanıyorum.
Diyor ben utanırım diyor. Ben utanmıyorum ya. Utanmasın tek.
Bu çekmiyor, ben utanıyorum ya, ben konuşmaya bile utanıyorum.
Şş, işte. Utanıyormuş, utanıyormuş. O utanıyor, ben utanmazım.
Ama utanıyor muyum? Utanmıyor muyum?
Ya şey gibi konuştun. Bilmece gibi konuştun bu saatte. Tak şu kurbağa gözlüklerini.
Bak bunu da sana takayım.
Hadi. Tak kurbağa <laughs> gözünü. Delirdik delirdik biz vallahi bak. Bu saatlerde arkadaşlar biz böyle oluyoruz.
Bak bunu takıyorum.
Bak. Eğer gene böyle saçma sapan video istiyorsanız bol bol beğenin beğenin.
Şey.
Biz size merak etmeyin.
Bak bunu takıyorum.
Al şu kurbağayı.
Sus bir.
Şu kurbağayı gözümden al.
Bir sus. Bunu takıyorum.
Hı.
Bu o şey yüz şekillendirici, çene ovalini.
Hayır, şeklimiz yok ya bizim.
Ya bunu da yeni başladım anne.
<laughs> Şu gözlüğü alır mısın gözümden?
Hep takmıyorum yani.
Ben telefon tutuyorum. Al şunu suratımdan. Zaten çirkin çıktım çıkacağım kadar.